Ekrem İmamoğlu'nu oyunun içinden çektiğiniz zaman geriye bir şey kalmaz. Farkındaysanız Mansur Yavaş Bey'den hiç bahseden yok. Mansur Bey de orada ayrı bir kuvvettir. Hatta oyları Ekrem İmamoğlu'ndan işte bugün yapılan araştırmada en fazla kime güveniyorsunuz deniliyor.
Evet.
Siz göndermişsiniz.
Paylaşacağız onu da.
beş nokta dört çıkmış. Yani Ekrem İmamoğlu'nun bu kadar mağduriyetine rağmen Mansur Yavaş yine ileride. Dolayısıyla AK Parti'nin içerisinde şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin pardon içinde iki başlı bir şey var, güç var. Birisi Mansur Yavaş'ın başı çektiği, diğerinde Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu Özgür Özel Bey'i vesayet altında tutarak, dolayısıyla Özgür Bey de şu anda yiğidim aslanım orada yatıyor deyip e, onun içeride bulunmasının mağduriyetinden de prim yapıyor. Yani Özgür Özel son zamanlarda çok prim yaptı. Bu yüzden yapmıştır. Hani bilemiyorum içeriden çıkmasını ister mi? Yani bunlar nedir? Yani bunların tam e, tefsiri önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Ben şimdi burada oyun içinde oyunların olduğunu düşünüyorum Gizem Hanım.